Merhaba değerli Orhangazi Web T V seyircileri. Önce Sağlık programıyla karşınızdayız. Bugün çok önemli bir konudan, kalp ve damar hastalıkları tanısında kullanılan bir yöntem olan anjiyo, anjiyo tanımından ve anjiyo yöntemlerinden bahsedeceğiz. Konuğumuz Özel Aktif Hastanesi kardiyoloji Uzmanı Doktor Murat Bilgin. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sizler nasılsınız?
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Kalp damar hastalıklarında en sık duyduğumuz kelime anjiyo. Anjiyo ne demektir hocam?
Ee, teşekkür ederim. Öncelikle program için sizlere ve Orhangazi Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Ee, şimdi öncelikle şunu belirteyim. Dünyada en sık ölüm nedeni nedir? Bunun birinci nedeni kalp krizleri, kalp ve damar hastalıkları olduğu için anjiyo, koroner anjiyografi her zaman en güncel, en önde gelen hem konu başlığı hem de en hayati mesele olarak görebiliriz. Koroner anjiyografi nedir? Öncelikle Latinceden olan bu tanımı Türkçe'ye çevirmek istiyoruz. Anjiyo damar demek, grafi görüntüleme. Koroner anjiyografi de kalp ve damar görüntülemesidir. E, halk arasında direkt anjiyo dendiği zaman kalp ve damar görüntülemesi olan bizim konvansiyonel, rutin olarak yaptığımız anjiyografi bahsediliyor. E, buradaki kasıtımız nedir? Biz anjiyografi yine halkımızın bildiğinin aksine ilk önce diagnostik dediğimiz tanısal bir tetkiktir. Yani kalp damarlarınızda, kalbinizi besleyen koroner arterlerinizde tıkalı damar var mı, yok mu? Kritik bir seviyede hayati tehlike doğuracak seviyede tıkalı damar var mı, yok mu? Bunu anlamak için kalbinizi e, invazif tetkik dediğimiz opak madde ile, ilaçlı madde ile görüntüleyerek kalp ve damar hastalıkları teşhisinizi koymamızın adıdır.
Hocam kalp e, krizi nedeniyle anjiyo yapıl, yapılması gereken bir hasta oluyor veya da rutin kontroller sonucunda anjiyo yapılması gerekiyor. Arasında bir fark var mıdır risk açısından?
Tabii birisi arabayı çarptıktan sonra kasko yapmaya benzer, birisi de arabayı yapmadan kasko yapmaya benzer. Yani bunu nasıl anlatabilirim? İlk önce anjiyo nedir? Şöyle anlatayım. İki türlü anjiyo vardır. Birisi halk arasında iğnesiz anjiyo denilen sanal anjiyo. Yani koroner B T anjiyo. Herkesin bildiği tomografi, nasıldır? E, halk arasında akciğer tomografisi, bu Covid hastalıklarında artık herkesin aşina olduğu bu tomografinin ilaçla damar yolundan verilerek kalbe giderek, kalbin tomografisini çekerek sanal bir yöntemle afaki olarak kalsifikasyon, kireçleme oranına bakılarak yüzde şu kadar oranda darlık var denmesine koroner B T halk arasındaki tanımıyla sanal anjiyo denir. Ama en gündem, en çok halkımızın bildiği ve bizim yapmayı daha çok istediğimiz konvansiyonel, yani iğne ile yaptığımız anjiyodur.
Bu anjiyo ile de kalp damar hastalıklarının tanısını koyabiliyoruz. Kalp damarınızda ne kadar darlık var, ne kadar yok bunu görebiliyoruz. Şimdi iki türlü anjiyo var tabii ki yöntem olarak. Birincisi kalp krizi geçirirken primer dediğimiz o anda gidip insanın, o hastanın hayatını koruma, kurtarma adına gittiğimiz o yüzde yüz tıkalı olan damarı açma yöntemimiz. Bu kalp krizi sırasında geçip genellikle yüzde yüz tıkalı olan damarı açarak o hastanın hayatını kurtarmaya çalışıyoruz. Bir de ki daha çok kardiyologların ve aslında toplum sağlığının da bu noktaya gelmeden e, yönlendirebilmemiz için düzenli kardiyoloji kontrolü önemli nedeni budur. Bir kişi, bir hasta e, mesela yürürken nefesinde bir daralma, göğsünde ağrı, e, iki kat merdiven çıkınca sıkışma, işte ağır bir yemekten sonra nefes darlığı hissediyorsa, yani hayat konforunda, kalitesinde bir düşme hissediyorsa veya da kırk beş elli yaş üzerinde ortalama olarak erkek ve kadınlarda annesinde, babasında, birinci derece aile yakınlarında yakın ve anjiyo öyküsü, bypass öyküsü, stent takımı öyküsü olan kişilerin kontrol amaçlı genetik yükünden dolayı e, yine kardiyoloji kontrollerine gelmesi gerekiyor. Mesela çok yoğun bir sigara içici, içicisi ise, yüksek bir kolesterolü varsa ve ben de eşittir kalp damar rahatsızlığı diyebileceğimiz e, şeker hastalığı varsa, bunda da özellikle insülini kullanan şeker hastaları çok ciddi oranda kalp damar hastalığına yatkın durumda olduğu için rutin olarak kardiyoloji kontrollerine gelmesi gerekiyor. Kardiyoloji check-up'ı da çok basit. Önce bir E K G çekiyoruz. E K G'sinizde basit bir E K G ile iki dakikanızı almayacak bu yöntemle kalp hızınız, kalp ritminiz hakkında daha önce kalp krizi geçirip geçirmediğiniz, hatta ve hatta kalp krizi geçirmişseniz hangi bölgeden, hangi damarın tıkanıklığını afaki olarak, subjektif olarak buradan görebiliyoruz. Sonra kalp ultrasonu, halkımız arasında ekokardiyografi, eko dediğimiz yöntemle de kalp yetmezliğiniz var mı? Kalp kapaklarınız durumu nasıl? Kalbinizde büyüme var mı? Yine aort damarınızda bir genişleme, bir kireçleme durumu var mı? Ve daha önce kalp krizi geçirmiş misiniz, geçirmemiş misiniz? Gibi sorularımızın cevabını çok rahat bulabiliyoruz. Ve basit bir yöntem olan efor testi ile bu halk arasında fitness'a gittiğimiz zaman yaptığımız koşu bandına benzer bir yöntemle koşu testi, yani hastanın koşacak mıyım dediği efor testi yöntemiyle hastamızın kalp damar tıkanıklığı olup olmadığını anjiyo yapmadan afaki olarak söyleyebiliyoruz.
Hocam genelde anjiyonun kasıktan yapıldığını biliyoruz. Sadece kasıktan mı yapılıyor?
Evet, güzel. Genellikle halk arasında anjiyo kasıktan yapılan, kasıktan büyük bir femoral arter dediğimiz büyük bir arter gider. E, çapı geniş olduğu için anjiyo için uygun ve müsaittir. Şimdi yalnız her şey değiştiği gibi ve tıbbın her alanı teknoloji ayak uydurduğu gibi ve en çok teknoloji ayak uyduran bölüm de e, zannımca benim kanaatimce kardiyoloji olarak düşünüyorum. Mesela bundan on yıl önce sorsaydınız kasıktan anjiyo olduğu gibi bir de elden, el bileğinden ve Dirsekten, koldan dediğimiz anjiyo yöntemleri var. Bundan on yıl önce sorsaydınız e, anjiyo olarak e, kasıktan anjiyo en az yüzde doksan doksan beşini teşkil ederken bugün bu oran yüzde altmış yetmişlere düşüp yüzde otuz kırk oranında elden yapılıyor. Şimdi burada ne fark var? E, ben kendi adıma elden yapılmasını daha çok tavsiye ediyorum. El bileğinden, hani bu nabzımızı hemşehriler sembolikleri nabzımızı ölçtüğü e, arter üzerinden biz anjiyografi yapıyoruz. Çok basit olarak bir lokal anesteziyle, genel anestezi yapmadan ağrısız bir işlemle yapıyoruz. Neden bu, bu yüzde otuz kırk oranda biraz daha az derseniz, bir, halkımız bunu çok bilmiyor elden anjiyo yapıldığını. İkincisi de e, kardiyoloğun, kardiyologların tecrübesi de genellikle kasık üzerine olduğu için el bileğinden anjiyo daha az tecrübe olduğu için genellikle tecrübeli ellerde el bileğinden anjiyo daha çok tercih edilen yöntemdir. Çünkü ben kendi e, hastanemde, kendi klinik hastamıza şöyle anlatıyorum. Anjiyo işleminiz beş on dakika sürecek, el bileğinden yapıldığı zaman iki üç saat içerisinde taburcu olabiliyorsunuz. Eğer stent takarsak bir müdahale, revaskülarizasyon dediğimiz bir yöntemle hani damarınızı açarsak beş altı saat sonra yine eve gidebiliyorsunuz. Yani anjiyo sonrası konforu daha rahat olduğu için elden anjiyo tercih ediyoruz. Bu konuşmayı on yıl sonra yaptığımız zaman bu anjiyo oranları elden, el bileğinden yapma oranı yüzde yetmiş seksenlere, kasıktan anjiyo yapma oranı yüzde yirmilere düşmüş olduğunu göreceğiz.
Konforun dışında e, bilekten yapılan e, anjiyonun riski, risk oranı yük, değerin yüksek olduğu için mi, sadece konfor olduğu için mi?
Tabii ki anjiyonun kendine ait bir komplikasyonları var. Mesela yüzde bir oranda da olsa damar yırtılması, damarda zedelenme veya kanama gibi bunlar genelde kasıktan yapılınca daha çok ön planda oluyor. Elden daha az riskli. Ama bazı anjiyo işlemlerinde e, kompleks dediğimiz zorlu vakalarda büyük bir damar çapı lümenine iyi bir destek için ihtiyaç duyduğumuz için o zaman hasta istese dahi biz kasıktan anjiyo yapmak istiyoruz. E, el bileği daha az riskli ve daha konforlu. Ama tabii takdir ederseniz mesela yetmiş beş seksen yaş üstü hastalarımızda yaşa bağlı damarlarda çok kireçlenme olacağı için e, el damarından kalbe giderken çok kireçlenme, çok yol tortiyöz olacağı için, kıvrımlı yollar olacağı için burada daha çok kasıktan anjiyo hastalarımızı tercih edebiliyoruz. Yani hastaya göre e, elden mi kasıktan mı hastanın durumuna göre, yani tıptaki ilke olarak hastalık vardır, hasta yoktur ilkesine göre e, bir prensip olarak o anda hastanın kasıktan mı elden mi yapacağı o anda karar veriyoruz.
Anladım. Hocam hastamız geldi. Anjiyoya uygun Anjiyo yapılmasına uygun görüldü, gördünüz. Anjiyo yapılıyor. O esnada sıkıntıyla karşılaştınız. Yani ne, ne gibi sıkıntılarla karşılaştınız, ne gibi uygulamalar yapıyorsunuz?
Yani mesela öncelikle anjiyoya başladığım zaman hastalarımızın en çok sorduğu ben bayıt, bayıltılacak mıyım? Kesinlikle genel anestezi altında ve bayıltma işlemi yapamıyoruz. Bir diş hekiminin yaptığı kadar lokal anestezi kasıktansa kasık bölgesini, el bileğinden yapıyorsak el bileği bölgesini lokal anesteziyle başlıyoruz. Hastalarımızla çok rahat konuşabiliyoruz. Hasta anjiyo görüntüsünü kendisi izleyebiliyor. Çok çok nadir olmakla birlikte e, hastalarımıza bazen anjiyo sırasında balon geçmediği zaman, stent geçmediği zaman veya akımda yavaşlama kaybolduğu zaman anlık göğüs ağrısı olmakta. Bu da çok geçici. Bunun hemen çözümü olan I V adenozin dediğimiz birkaç farmakolojik ajanlarımız olsun veya farklı balon veya farklı stent yöntemleriyle bu kısa süreli ağrı şikayetleri hemen hemen ortadan kaldırabiliyoruz. Genellikle anjiyo işlemleri ağrısız. Hatta biz bir hastamızda kalp kriziyle geçen hastamızı biz on dakikadaki stent taktık. Hocam anjiyoya başlamayacak mısınız diye söylemişti.
Hı hı.
Biz anjiyo bitti dedik. Yani bazen çok hızlı olabilir ve hasta anjiyo yapıldığını, stent takıldığını, on altı yirmi atmosfere çıkan bir balon size'ını, balon ölçümünü, şişmesini dahi hissetmeyebiliyor.
Hocam stentler takılıyor. Bu stentlerin bir kalitesi, bir özelliği var mı?
Kesinlikle var. Şöyle düşünün. İlk önce halk arasında bana yağlı stent mi, yağsız stent mi dedikleri ilaç kaplı mı, ilaç kaplı olmayan stentler vardı. Artık yine teknolojiyle artık e, yine bundan on yıl önce yüzde elli ilaç kaplı, yüzde elli ilaç kaplı olmayan stentler takılırken artık yeni S G K S U T kurallarıyla, yeni e, güncellenen bilgilerle, yeni çalışmalar ışığında artık e, anjiyoda kullandığımız stentler yüzde doksanın üzerindeki oranda ilaç kaplı stentler olarak kullanıyoruz. Sadece belli ölçü, büyük size, büyük damar çaplarında ilaç kaplı olmayan stentleri kullanıyoruz. Bütün stentler kaliteli ama içindeki kullanılan e, dört beş tane farklı ilaç var. Bu ilacın çeşidine göre, kullanılan e, stent stratlarının geçiş özelliğine göre, mesela bir Amerikan var, bir stentimiz var, ismini vermek istemiyorum, seksen mikrogram. Mesela bu kalsifik damarlarda kireç damar çok daha iyi açılma özelliği var. Bu ön plana çıkıyor bu damarlarda. Ama çok aşağı damarlarda lezyonu olan hastalarda buraya geçmesi gerektiği için bir Alman marka stentimiz var. Stat kalınlığı altmış mikrogram olarak ince statlar olduğu için, geçişi daha iyi olduğu için o, o zaman da bu stenti tercih ediyoruz. Hani şu stent daha iyiden ziyade hepsi iyi, hepsi ilaç kaplı, hepsi güzel stentler ama hastanın damar yapısına, e, darlığın oranına ve darlığın yerine göre uygun stent seçimi yapıyoruz.
Anladım. Hocam stent takıldı. Hastamız e, gayet sağlığına kavuştu. E, Peki stent takılan e, damarda o stent kapanıyor mu? Kapanabilir mi?
Tabii ki şimdi sorunuza tabii ki güzel bir soru. Şöyle, öncelikle bu stent düşmez.
Yani Allah korusun bu hastamız on yıl sonra, elli yıl sonra, yüz yıl sonra öldüğünde mezarını açacağınız bu stenti orada görürsünüz. Stent düşmez, stent orada kalır. Ee, çok sorulan sorulardan biri en fazla stentten bir iki hafta sonra e, M R, tomografi, işte alışveriş merkezleri, havayolundaki dedektörden vesaire geçerken hiçbir şekilde bir sorun olmaz. Paslanmaz çetil, çelik veya nitinol kaplı olduğu için düşmez, yerinden ayrılmaz, e, aşağı kaymaz, orada kalır. Ha, stentler tıkanır mı? Bunun çok basit bir cevabı var. Ben kendi hastama verdiğim cevapla anlatayım. Biz tıkalı damarı şöyle düşünün. Tıkalı damarda yüzde yetmiş seksen darlık var. Biz önce oraya balon yaptık veya balon yapmadık. Oraya stent takıp tıkalı damarı açtık. Sonra orada stent kalıyor. Bir artık açık bir damar boşluğu oluyor orada. Burada nasıl Allah'ın yarattığı doğal damar tıkanıyorsa stent de tıkanabilir. Mesela bir hastayı bana stent takılma boyutuna getiren nedir? Diyelim çok sigara içiyor. Kontrolsüz bir kilo artışı var. Çok stresli bir hayatı var. Düzensiz şeker veya düzensiz tansiyon ilaç kullanımı var. Stent takıldı. Zaten benim damarım açıldı. Bunları yine devam ederse bir ay sonra, bir yıl sonra, üç yıl sonra, beş yıl sonra tekrardan bu stent nasıl doğal damar tıkanıyor ise yine tıkanabilir. Önemli olan bunları yapmamak. Bir fırsat daha, bir şans daha olur gibi sigarayı kesmesi, düzenli yürüyüş yapması, düzenli diyette bulunması, tansiyon ilacı, şeker ilacı kullanıyorsa düzenli takiplere gitmesi bu gerekiyor. Bu zaman olursa stent takıp yirmi yıl sonra, otuz yıl sonra tekrar tıkanmayan hastalarımız var. Amacımız da zaten stent açıklığının uzun süreli kalmasıdır. Bunun için bizim stent taktığımız kadar, takma başarımız kadar hastanın da stent sonrası hayat kalitesine, konforuna, düzenli kontrol riayet etmesi gerekiyor.
Hocam bize çok gelen bir soru var. Anjiyo öncesi kan sulandırıcıyı kessek mi diyorlar.
Şimdi çok güzel. İlk önce kan sulandırıcı dışında ki bütün ilaçlar hemen hemen alabilir. Mesela hasta diyor ki benim tansiyon ilacım var, almaya devam edebilirsiniz. E, mide koruyucum var, almaya devam edebilirsiniz. Genelde şöyle bir yaklaşım var. E, sabah aç karnına gelin denir. Yani sabah aç karnına gelmesi tavsiye edilir ama sabah tok karnına da gelebilir hastalar. En az iki üç yıllık bir iki üç saatlik bir yemek sonrası gelmesi bizim için yeterli. Şimdi kan sulandırıcı şöyle bir şey söyleyeceğim. Antiagregan, antikoagülan diye iki tane kan sulandırıcı sınıflamamız var. Antiagregan dediğimiz halk arasında daha çok kullandığımız ekopirin, koraspin ya da artık e, klopidogrel etken maddeli dediğimiz Plavix, e, Karum gibi, işte Efient gibi, Brilinta gibi kan sulandırıcı antiagregan genellikle pıhtılaşma bozukluğu değil de kalp damar tıkanıklığında, şah damar tıkanıklığında veya işte ileride yaşı ilerlediği için e, koruma, profilaksi amaçlı verilen kan sulandırıcını değil kesmesini bilakis almaya devam etmesini istiyoruz. Ama yine halk arasında genellikle kapak değişimi olan hastalarda veya ritim bozukluğundan dolayı kumadin veya yeni kuşak olan e, Xarelto gibi, Eliquis gibi e, Antikoagülan dediğimiz ilaç kullanımlarında üç ila beş gün öncesinde ilacımızı kesmemiz daha faydalı olur. Ama kesmesek anjiyo yapamaz mıyız? Gene yaparız. Hani bu işlem sonrası kanama komplikasyonunu aza indirmek için uyguladığımız bir tedbir. Yoksa örnek vereyim. Bir hasta Coumadin kullanıyor. Kanı da çok iyi sulanmış. Gece kalp kriziyle geldi. Biz o hastayı hemen anjiyo alıyoruz. Siz gidin kalp krizi iyice bir yerleşsin, otursun ama kan sulandı üzerine geçeceğiz demiyoruz.
Hı hı. Tabii.
Mecbur olduğu durumda hemen anjiyosunu yapıyoruz ama mecbur değilsek birkaç gün bekleyebiliyorsak Coumadin vari antikoagülan kullanıyor ise üç dört gün ara vermesi ama Ecopirin, Plavix gibi aspirin kullanan hastaların bilhassa kullanarak gelmesini tavsiye ediyoruz.
Hı hı. Anladım. Hocam anjiyo esnasında tıkalı damarlar balonla açılamadı veya stent takılamadı. iki üç tane damarımız yüzde oranı çok yüksek bir şekilde kapalı. Ne yapabiliriz? Ne yapıyoruz?
Tabi bu e, subjektif bir soru.
<laughs>
Şimdi anjiyoda şöyle bir şey söyleyeyim. Tıkalı damardan kastımız nedir? Birincisi tıkalı damardan kritik dediğimiz yüzde yetmiş ve üzeri kritik damarlara kardiyoloji doktoru bir müdahalede bulunmak ister. Yani o damarı hastanın sağlığı için balonla veya stentle, ki finalde stent takarak e, açmak ister. Ama işte non kritik darlık dediğimiz yüzde kırk elli yetmiş arası gri zon dediğimiz durumlarda hani böyle hastanın kliniği varsa ciddi manada nefes darlığı, göğüs ağrısı veya kalp krizi geçirdiğini gördüğümüz enzimleri yüksek veya hasta çok ciddi hipertansif dediğimiz tansiyon hatayla geliyor, akciğerden vesaire gibi şikayetler geliyorsa klinik klinisyenin tercihi göre buralara da stent takılabilir. E şimdi sorunuza gelince de e, bu tarz damarları açılamadığı durumlarda genellikle ben Yalova'da Özel Aktif Hastanesi'nde çalışıyorum. Genellikle bu durumlarda bana geliyorsunuz. Biz açıyoruz o zaman. Hani e, açılamadığı şöyle ikiye ayırabiliriz açılamadığı durumları. Bir, o anki operatörün tecrübesiyle açılamamış olabiliyor. Daha tecrübeli bir doktora tavsiye edebilir veya bir yardım isteyebilir. O operatör, o doktor arkadaşımız e, o tıkalı açılamayan damarı rahatça açabilir. Ama bazı damarlar vardır, açılmaması gerekir. Yani veya çok kritik yerlerdir. Veya biz buraya stent takmaya kalksa birden çok fazla stent takılacaktır. İşte bu hastalarda o zaman e, koroner arter bypass dediğimiz halk arasında açık kalp cerrahisi bypass'a yönlendirmemiz gerekiyor.
Evet. Hocam bir de anjiyo sadece e, kalbe, kalbe giden damarlara yapılıyor diye biliyoruz. Aslında değil. Değil mi?
Değil. Evet. Şimdi genelde yine e, hastamızda şöyle diyebiliriz. Halk arası yine anjiyo dediğimiz gibi, hani sohbetimizin en başında dediğimiz gibi kalbe yapılan anjiyo gibi algılanıyor sadece. Değil. Ama genelde ortalama bütün kardiyolojik arkadaşlarımızın genelde yüzde seksenimiz doksanımız sadece koroner anjiyo dediğimiz kalbi anjiyo yapmakta. Biz en azından kliniğimizde tecrübeli bir merkez olarak, tecrübeli olduğumuzu inandığımız doktorlar olarak Ee, biz sadece kalp anjiyo yapmıyoruz. Şah damarı dediğimiz karotis arterlerimize ki altmış beş yaş üstü en sık beyin felci, stroke, inme dediğimiz e, beyin felcinin en sık üç nedeninden biri şah damar tıkanıklığıdır. Biz hastaya yine lokal anestezi altında şah damar tıkanıklığına stent takabiliyoruz. Yine bacaklarımızın diz üstü olsun, diz altı bacak damarlarımız özellikle sigara içenlerde elli yaş üstü böyle uzun yürüdük, yürüdüğünde, koştuğu zaman bacaklarında şiddetli ağrı hissetmeye başlar ve durmak zorunda kalır. Bir dolaşım bozukluğudur. Buradaki atar damar dediğimiz bacak arterlerine de biz e, stent takabiliyoruz. Sadece bu yöntemlere değil, biz böbrek damarlarını özellikle inatçı tansiyon yüksekliği olan hastalarda üç tane, dört tane ilaç vermezler ama bir türlü düşmeyen hastalarda, inatçı dirençli hipertansiyon teşhisi koyduğun hastalarda bazen böbrek damarı dediğimiz renal arter stenozu tıkanıkları oluyor. Biz böbrek damarlarına da müdahale edebiliyoruz. Ee, bir de Yalova'da şu anda sadece bizim merkezde ve sayılı kardiyologların uyguladığı bir yöntem var. Halk, e, Latince ismi, tıbbi ismi stroke denen, halk arasında inme denen bir hastalığımız var. Yine dünyada en sık üçüncü ölüm nedeni beyin felci, beyne pıhtı atması. Bu hastalar ilk üç saat içerisinde bizim kliniğimize, merkezimize geldiği zaman, hani beyne pıhtı attığı zaman, hani Allah korusun bir hastanın sağ tarafına attığı zaman sol tarafı çaprazlaşmadan dolayı sol tarafına attığı zaman sağ tarafında bir tutulma, güçsüzlük, hani uyuşmayla başlayan hastalarımızın ilk üç saatte bize kliniğimize geldiğimiz zaman biz anjiyovari yöntemle kalbine, oradan şah damarından beyin damarının tıkalı olan bölgesine gidiyoruz. O pıhtıyı oradan alıyoruz. Hani benim, benim söylemimle inme inmeden o hastayı kurtuluyoruz. Sol kolu tutmayan hastanın sağ tarafındaki pıhtıyı alınca üçüncü saat, dördüncü saatten sonra hastanın kolunun tamamen işlevsel olarak geriye döndüğünü, inmenin inmeden hastanın şifa bulduğunu, sağlığına kavuştuğunu ve hemen ertesi gün taburcu olduğunu gözlemledik.
Hocam bir de bize çok gelen bir soru var. Covid sonrası kalple ilgili sorular.
Evet.
Ee, kalpte, kanda pıhtılaşma, kalple ilgili sorun yaşı, yaşanıyor mu Covid sonrası?
Çok güzel bir soru ve güncel bir soru. Şimdi Covid on dokuz, koronavirüs on dokuz, yani iki bin on dokuz yılında çıkan bir hastalık. Aslında biz Ege Üniversitesi'nde biz e, fakültemizde, sınavlarda, derslerde, mikrobiyoloji derslerinde, enfeksiyon hastalıkları dersinde biz koronavirüsü görmüştük. Koronavirüs bilinen bir virüs, yeni bir virüs değil. Şimdi yalnız bu hayvandan insana bulaşırken artık bir genetik değişim üzerine insandan insana değiştiği için halen de tam bazı aydınlatılamayan noktalarımız var. Bunu ne için dedim? Koronavirüs herkesin bildiği gibi üst solunum yolu enfeksiyonuyla başlıyor. Sizde akciğer tutulumu oldu mu olmadı mı sorusuna muhatap oldunuz. Akciğer tutulumuyla finali yapan, ağır hastalığını akciğerler üzerinde gösteren bir tabloyla karşımıza çıkmaktadır. Biz kardiyologlar olarak şunu gördük.
Covid sonrası hastalarımızın kalp damar tıkanıklığı, kalp tutulumu ortaya çıkmakta. Mesela birçoğunda perikardit dediğimiz kalp zarı iltihabı olmakta. Şiddetli göğüs ağrısı, sırta vuran, omuza vuran göğüs ağrıları olmakta. Bu perikardit dediğimiz vakaların yüzde beşinde miyokardit eklenmekte, kalp kası iltihabı eklenmekte ve bazılarında kalp damar tıkanıklığının dejenerasyonu hızla ilerleyebiliyor. Mesela biz bir hastamızda anjiyo yapmıştık altı ay önce, yüzde otuz darlık demiştik. En az biz üç beş yılda bir daha anjiyo yapmayız diye düşünmüştük. Ama bu arada çok aktif, çok ağır bir Covid hastalığı geçirdikten sonra bize kontrole geldi bir ay sonra. Çok ileri derece nefes darlığı olduğu için efor testi daha yapmadan anjiyo laboratuvarına aldığımızda aynı hastanın yüzde otuz darlığının altıncı ayda yüzde doksan gibi dramatik bir yükselişe geçtiğini ve mecbur buraya bir stent takarak hastanın konforunu sağladık. Yani o yüzden Covid için ben hastalık varken akciğeri, hastalıktan sonra başta kalbi olmak üzere birçok organa zarar verebileceğini, çok çok nadir oranda göz tutulumu, işitme kaybı olan, görmede e, azalma veya görme kaybı olan hastalar duyduk. O yüzden özellikle kalp açısından Covid hastalığını akciğer tutulumu gibi ağır geçiren her hastanın kardiyoloji poliklinik kontrolüne gelmesini, kardiyoloji kontrolüne gelmesini öneriyorum.
Hocam çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Çok değerli bilgilerle bize paylaştınız. Evet sevgili seyirciler, bugün kalp damar rahatsızlıklarından en çok konusu geçen anjiyodan bahsettik. Bir dahaki programımızda yeni konu ve konuklarımızla görüşmek üzere. Hoşça kalın.